Cumhuriyet, düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.
Yeni nesil en büyük cumhuriyetçilik dersini bugünkü öğretmenler topluluğundan ve onların yetiştirecekleri öğretmenlerden alacaktır.
Ey yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olan sizlersiniz.
Dünya üzerinde yaşamış ve yaşayan milletler arasında demokrat doğan yegane millet Türklerdir.
Milletin saltanat ve hakimiyet makamı yalnız ve ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Cumhuriyet, fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Cumhuriyet, fikren, ilmen ve bedenen kuvvetli, ahlaklı ve seciyeli muhafızlar ister.
Türk milletinin karakterine ve adaletine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet, yüksek ahlaki değer ve niteliklere dayanan bir idaredir. Cumhuriyet fazilettir.
Biz Türkler bütün tarihimiz boyunca hürriyet ve istiklale timsal olmuş ve olmaya devam edecek bir milletiz.
Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır.
Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde aziz milletimizin kanı, canı ve sonsuz emekleriyle kurulan Cumhuriyetimizi yaşamak ve tüm değerlerle sonsuza kadar yaşatmak hepimizin vazgeçilmez ortak sorumluluğudur. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.